Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çok güzel bir araba alacağız ve arabamızı modifiye edeceğiz. Nasıl bir araba olacağını ben de sizler kadar çok iyi merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Öncelikle arabamızı size göstereyim. Arabamız hangi araba olduğunu, modifiyesini, hangi arabanın modifiyesini yapacağımızı hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru yavaşça iniyorsunuz. Araba buralarda bir yerde olması gerekiyordu daha doğrusu. Evet, görüyorsunuz G T beş yüz arkadaşlar. G T beş yüzü alacağız. Modifiye yapacağız. Fiyatı yedi yüz seksen beş bin. Gördüğünüz gibi arka, aşağıda akan yazılara kusura bakmayın. Yani hileciler çok var. Reklamcılar çok var. Evet, gördüğünüz gibi arabamızı almışız. Görüyorsunuz, burada görüyorsunuz tam olarak arabamız bu. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bir alt kısmına yapıştıralım. Görüyorsunuz aracımız bayağı mükemmel bir şekilde ve wow diye diyecek şekilde wow böyle wow böyle güzel bir araba yani. Hemen şu arabamızın öncelikle şu kısmını dedim, şu kısmını yani tam olarak şu kısmı mıydı? Evet, şu kısmı değildi de bir dakika. Kısmını açacağız bakalım arabamız neye benziyormuş. Hemen şu kısmını açalım abi. Evet, görüyorsunuz arabanızın işte şöyle makinaları falan var. Böyle içi, içinin iç tasarımı süpermiş gerçekten. İç tasarımı görünüyor. Bayağı mükemmel görünüyor. Yani her şeyini açabiliyoruz. Onu söyleyeyim size. Hemen tekrar kapatacağız. Şimdi modifiye kısmına götüreceğiz aracımızı. Nasıl bir modifiye olacağını bakalım. Grotti. Arabanın ismi Grotti'ymiş. Hemen şöyle bir bakalım. Çok güzel kayıyor aracımız. Oy, bakar mısın ya arabaya? Modifiye yeri neredeymiş? Bak. Bu ne lan, adam tehlikeli bomba gibi üstünde işaret var. O ne öyle? Orada milleti patlatmak için duruyor herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Milleti patlatmak için duruyor orada. Milleti patlatacak orada orada duruyor. Bak bakalım nasıl duruyor orada. Hemen şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle içeriye bir giriyoruz. İçeriye girdik. Burada G T Grotti G T beş yüz aracımızı modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını hemen göstereyim size. Hemen şurada armosunu ekledik. Gördüğünüz gibi yüzde yüz armosunu ekledik. Brakesini ekliyoruz. Brakesini ekledik. Ondan sonra bumperesini ekliyoruz. Bakın ön tarafında. Ama bence böyle daha güzel görünüyor. Farklı bir şey yapmayalım bence. Böyle daha güzel görünüyor. Aracın şekli şemali bu. Altına egzoz ekleyebiliyorsunuz abi Grotti'nin. Yanına ekleyebiliyorsun ama bence altına ekleyelim şöyle. Şöyle daha güzel göründü benim, benim gözüme.
Siz aldığınız zaman farklı bir şey yapabilirsiniz. Ben sadece ne yaptığımı gösteriyorum size. Bakayım şurada neymiş. Evet, görüyorsunuz abiler. Bunlara silah ekleniyor mu veya eklenmiyor mu inan ben de bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Bazı geçen bir araç aldık abi, silah ekleniyormuş ona dediler. O yüzden ben bilmiyorum ekleniyor mu eklenmiyor mu. Eğer biliyorsanız altta yazarsınız. Şöyle bir şu kısma girelim. Şu, gördüğünüz şu kısma şunu yaptık. Şöyle ışıklandırmasını da ekleyelim altına. Işıklandırmasını da ekledik. Şimdi şurada altta bir bakalım burada neler yapılıyor. Bu da güzelmiş aslında. Şöyle bir bakalım. Daha neler varmış. Şöyle bir bakalım abi. Ha, bunları eklemeyelim. Zaten bunlara gerek yokmuş. Şurada plakasını ekleyebiliriz. Plakası güzel oldu. İşte burada rengini ekleyelim. Rengini, rengine bir bakalım. Burada renklendirme yapalım. Renklendirme şöyle bir bakalım nasıl bir renklendirme olsun. Tam olarak ona karar verelim. Aslında bu renk de güzelmiş. Hemen şöyle bir bakalım başka renk var mı? Bu da güzel. Tamam abi. Oo, bu renk çok güzelmiş. Evet, bir kere de bu renkten yapacağım. Aldım rengi. Araba rengi güzelmiş aslında. Bu olabilir. Şöyle bir bakalım. Başka bir şey var mı yani içinde ben parlaklık. Tamam, şunu ekleyelim. Tamam, bunu ekledik abi. Tekrar geri gelelim. Burada ne varmış? Hemen şöyle bakalım. Oh, tamam, güzel.
Now that's gonna be a smooth ride.
Aşağı ekledik. Bunları da ekleyelim zaten. Bunlar da lazım olacak. Ondan sonra e, bu neymiş? Turbo mu ekliyorsunuz? Nedir bu? Heh, turboymuş. Turbosunu da ekledik abi.
Try not to take flight.
Ondan sonra camlarını karartacağız. Camlarını da karartalım. Önce şurada bir tünerden biz buradan verelim. Şunu verelim.
That's a beauty right there.
Ya yapalım. Manyak durdu bakın. Burada bir singer'ını da yapıştırdık mı duracaktır. Patlamasın için, patlarsa sıkıntı olur diye. Bazen tekerlek patlıyor, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Evet, aracımız şu anda bitmiş hali böyle arkadaşlar. Şimdi arabamızı dışarı çıkaralım. Nasıl bir şey oldu? Bakın arabamız mükemmel oldu değil mi? Ben buradan abi muhteşem oldu araba diye dediğinizi duyabiliyorum. Abi şuraya bakar mısınız? Sadece biz kaldık. Herkes düştü, ne güzel ne güzel. Vay oh my god. Baya, baya güzel olmuş arabamız.
Baya mükemmel olmuş arabamız. Arabanın sesi baya güzel çıkıyor ya. Ben mi yanlış görüyorum? Arabanın sesi baya güzel çıkıyor. Hemen şöyle arabamıza bakalım. Ama arabamızı bu şekilde getirdik. Az önceki şekilde biraz farkı var. Evet, tekerlek jantları, ondan sonra e, arkadaki egzozları değiştirdik. Camlarını kararttık. Ve arabamızı biraz hızlandırdık. Bakalım nasıl bir şey olacağını, ne kadar hızlandığını hepsini beraber şimdi görelim abi. Arabamızın içi böyle klasik bir araba. Ben şöyle bir hızlandırmasına bir bakalım nasıl hızlanmış. Of, baya güzel aslında. Hızlı ya arabamız, gayet hoş yani. Şöyle bir basalım. Arabamız eski ama gayet hoş bakın abi. Arabamız bayağı eski ama arabamız hoş bakın. Vay be. Oh oh, vurma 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 bana. Amcamın önü vurma. Biraz arabayla bir gaza basalım. Niye bu kadar bu araba pahalı? Şimdi anlayacağız neden bu kadar pahalı bu araba. Çünkü arabanın gerçekten fiyatı bayağı yüksek değil. Allah belanı vermesin lan. Gittik çarptık ya. Var ya, çarpmak istemiyorum. Arabayı çizdirdik ya. Hadi çarpmaya geçtik, arabayı fena çizdirdim ya. Arabayı efsane çizdirdik abi, gördüğünüz gibi. Keşke böyle olmasaymış diyeceğim ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir gaza basalım. Oh my god. Şimdi ben bunu bir hız-, hızlı bir yola alayım. Hızlı yolda nasıl bir şeymiş ona bir bakalım öncelikle. Aman tanrım, aman tanrım. Tamam. Şimdi burada gaza basacağız abi bunu. Bu bir drift arabası mı desek? Hayır. Drift arabasına benzemiyor. Ama ne kadar drift yapılır onu da göreceğiz arkadaşlar. Otoban faresine benziyor bakın. Oh my god, oh my god, oh my god. Bayağı hızlı gidiyor. Bayağı da hızlanıyoruz yani bakın. Allah. Allah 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 Allah. Gidiyorduk lan. Oh tamam, kurtardık. Oy, buradan gitmeyelim. Arabamız gayet hoş arkadaşlar. Bayağı da hızlı olduğunu görüyorum burada. Hafif hızlı ama ben bu klasik moddaki arabaları beğeniyorum. Beğendiğim için bence siz de beğeniyorsanız, bir klasik modlu arabalarınız olmasını istiyorsanız bence alınması gerekiyor. Sizler eğer böyle istiyorsanız. Ama benim için gerekiyor çünkü ben böyle arabaları seviyorum. Sizler de seviyorsanız bu tarz arabaları alıp böyle modifiye edip böyle gezebilirsiniz. Anlatabildim mi?
Ama araba gene hızlanıyor. Dediğim gibi şöyle biraz aşağı inelim. Araba yok abi. Araba <laughs> dönmüyor. Araba dönmüyor, dönmüyor. Yok abi. Ben şöyle girelim de. Çok fazla şeye girdik. Oh my god. Araba dönmüyor abi. <laughs> Araba öyle çok dönen bir araba değil. Onu göstereyim size. Buralar nereymiş ya? Ben o kadar oyun oynadım. Böyle yerlere gelmedim biliyor musunuz? Ben o kadar oyundayım. Ben bu tarz yerlere hiç gelmedim. Daha yeni yeni keşfediyorum yani. Daha yeni yeni böyle yerlere geliyorum. Ya, ya otobandan gittik ya şuradan gittik ama burası galiba sahil yoluydu. Sahil yoluna geldik dediğim gibi. O yüzden gelmemiş olabilirim arkadaşlar. Bu arabayı niye buraya getirdik onu da çözemedim. Çözmeye çalışıyorum. Buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz ya. Sıkıntı yok. O yüzden gelmemişim abi, görüyor musunuz? Yani buranın bir sahil yolu varmış, onu anladık. Olmazsa bu arabayı burada kaydırırız işte ya. Ama odunlar da kırılıyormuş. Değdiği zaman tık diye kırıldı. Baya manyak kayıyor araba ama drift arabası olmadığını kanaatindeyim. Baya hızlı gidiyoruz ama bilmiyorum ya, araba gene güzel bence. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Burada biz alıp başımızı gideceğiz umarım. İyice sürüyoruz abi. Burada durmak yok. Devam ki baba. Ama ay ay ay, karşımıza çöp arabası çıktı. Oh my god. Hadi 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 hadi. Kendi kendine yapıyor bunları ya. Nereden nereye geldik ya? Biz var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bütün şehri dolaştık. G T A'nın bütün şehrini dolaştık. Los Santos'un bütün şehrini dolaştık ya. Döndük geldik buralara tekrar. Sabahtan beri. Oy oy oy. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Vurma vurma vurma. Şimdi buradan gidiyoruz abi. Hızlı bir şekilde geçtik buradan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yeri dolaştık. Nerelere gitmediğimiz kalmadı. Hiç her yere gittik abi, görüyorsunuz. Oh. Wow, vurdum, tamam. Evet, buradan da döndüm. Buradan da girdim. Dehşet kaydırıyor arabayı. Dehşet dehşet bakın. Şuradan nasıl zıplıyorum bakın, iyi görün. Buradan mıydı? Hayır, buradan değil. Oy. O galiba yukarıdaydı ya zıplama yeri, değil mi? Aynen, neyse oraya gitmeyelim. Pert oldu aracımız. Ama araba fazla dağılmadı, görüyor musunuz? Farklı araba olsa şu anda pert olmuştu. Yani bu araba çok dayanıklı diyebilirim. Çünkü çab-, sabahtan beri ya çarptı ya takla attı. Ama arabamıza halen bir şey yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu kadardı. Eğer arabamızı beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, destek çıkmak istiyorsanız lütfen destek çıkmayı unutmayın. Bana destek nasıl çıkabilirsiniz? Abone olabilirsiniz öncelikle. Ondan sonra videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bana destek çıkabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.